Bugün YouTube Türkiye'nin en önemli figürlerinden Alper Rende'ye tam yüz şut çekeceğiz ve bakalım kaçı gol olacak.
That be us. Off the muscle, I ain't got a tussle. All these rings like I'm Bill Russell. Pretty girl, but I know how to hustle. Everywhere I go, I'm causing trouble. Hit 'em up, send it up, they know what's up. Pull it up in the cut when the
Hazır mısın dosti?
Çok hazırım.
O zaman al, bir de birle başlayalım. Oy!
Yine yine başladı Kerem Kısakol ya.
Bir şey diyeceğim.
Hayır, iyi an iyi an <clears throat> lan. İyi anlamda söyledim.
Güzel bir şut muydu?
Evet.
Yo, ayak dışı yok mu ya kanka?
Onu sona bırakıyorum. Geliyor.
Geldi.
Bravo. Aa!
Nasip.
Bunlar ilk gollerin şeyleri. Daha sonrasında bu mallıklar olmayacak. Elim acıdı lan.
Beyler işimiz rahat gibi.
Alper hocam bunları çalıştık ya.
Hocam pardon, bunlar acemi şeyi daha. Atacağım üstümden.
O zaman
Bir ayak dışı görelim hocam.
üzerinize afiyet.
İşte bu.
Bravo. İyi kaleci.
Ben peki Alper'i desteklemem şu an.
Evet.
Adam öğrettik ya.
Haydi buyurun Toşko.
Ben mi?
İlk videonun kahramanı.
Sefiri.
Kessene burayı. Burayı kes kanka.
Kimdesin? Toşko mu atıyor?
Kanka ben yavaş vuracağım muhtemelen.
Ya sen öyle diyorsun da.
Ay, vallahi ayağım sakat.
Ya ilk videoda tek golü atan üç.
Adam.
Geliyor belin gol.
Aa gol ha.
Bravo hocam.
Ya bravo be!
Baba bizimkileri tutuyor.
Bir şey diyeceğim, o kadar da değil oğlum adam.
Adamı eğittik.
Dörtte bir şu an.
Haydi Toşko.
Çok kötü vurdum ya.
Bravo. Bravo.
Bravo kale be.
Bayağı kötü vurdum.
Gol oldu.
Gol bu. Öyle.
Ya bravo kale be.
Toşko hayırdır? İlk videodan sonra ne oldu?
Sakatlandım, ne oldu ha? Ne olabilir ama?
Adam başına gelmeyen kal.
Bu arada e, Toşko bir aydır sakat yatıyor. E, bu ilk defa dokunduğu video yine ilk videonun kahramanlarının olduğu video.
Topa ilk defa dokunuyorum ya neredeyse.
Teşekkür ediyoruz Toşko. Bravo.
Bu video için bekledim.
Adam az önce eğitim verdim. Şimdi nasıl gol atayım ya?
Kendi test edeceksin oğlum.
Bu gol o zaman bu gol bütün kalbi kırık kalecilere gelsin.
Aga be. Kurtuva.
Adam kendine adadı golü.
Oy!
Aman.
Çok tehlikeli.
Bu top kiminse gerçekten çok kötü. Hocam bunu kendi stilimle vuruyorum.
Tabii tabii bekliyorum. Ben de senin stilinde kurtarıyorum.
Ah, ooo! İçerikte acaba kaleci övme içeriği mi bu?
Evet oğlum, yine bak öyle olmaya başladı, beni germeyin.
Adam altıda bir ya.
Dokuzda bir.
dokuzda bir mi?
Ayağımı ısındırıyorum şu an.
Evet evet, bizim de ayaklar ısınıyor arkadaşlar, hemen şey yapmayın. Haydi Tunga.
Dedim ama ya.
Ben bir poşetim.
Yeteneklerim vardı. Niye bana atmadın?
Bir şey diyeceğim. Bu bu videoda herkes reputasyon tazeliyor. Bak izle şimdi.
Abandı dışarı çıktı. Çok gaza geldi bu. Dışarıda. Ben biliyorum abi.
Sen de bak psikolojiyi oyna.
Dün oyuncunu benden alıyor pezevenk.
<laughs>
Oğlum niye adamı el ettiniz?
Survivor'da böyle değildi ki amına koyayım.
Bravo, bravo kale.
Sence kaç gol yersin totalde?
Ben söyledim kameraya.
Kerem Quaresma.
Hazır mıyız?
Adamsan üçünü de dışlat lan.
Şu bir Alp'i.
Atlayabilirdim ya.
Atlayacaksın. Atlayacaksın abi. Hadi eğitimlerin hakkını ver.
Çok değişik bir şey düşündü. Bayağı değişik bir şey düşündü.
Futbolcu gibi gözükmüyor şu anda Kerem. Takım arkadaşları onunla dalga geçiyor.
Geldi. Oy!
Bravo be kale.
Bravo kale.
on beşte üç. Böyle devam ederse otuzda altı, altmışta on iki. Yüzde kaç amına koyayım?
Bak Alper'in soluna benim sağıma atıyorum.
Sen San Marino yüz çektin ya, adamlar her maç gol atmaya başladı.
Evet.
Bu, bu, bu.
Bu göbeğe, karna.
Bravo, bravo.
Bu video benim moralimi bozmaya başladı ya.
<laughs>
Bak Alper'in solu. Gene Alper'in solu benim sağım.
Yap şovuna.
Ayağımın içi canımın dışı diyor.
Bu okey mi Toşko?
Doktor bana dört ay top oynama dedi bu arada.
Evet, Toşko'ya doktor top oynamasını yasakladı. O yüzden yüklenmeyin. İlk videoda performansı var. Oradan izlersiniz zaten. İzlemeyen varsa. Yine mi sakatlandın?
Hayır. Şimdi ama Alper Rende sakatlanacak. üç top atacağım, üç de gol.
Hayır.
Hazır mı?
Yes.
Tuttun Alper, sen de.
Oha.
Oo.
Kıyamıyorum ya. Yeni eğitim verdim ya, atmak istemiyorum.
Tık.
Hocam bırak bu ayakları da gol at.
Ya al o zaman.
Aa! <laughs> Oo, bravo. Bir şey diyeceğim bak.
Harbi kale ya.
Sana bir şey, sana gider de yapıyor artık at.
Ben onun zayıf yerini biliyorum ki al.
Baa! Bak dedi ki ben onun zayıf yönünü biliyorum dedi. Bam!
Çalış.
Niye adamı ben sinirlendiriyorum ki?
Zayıf noktası o zaten. Yakına gidemiyor. Bunu öğrenmedi.
He, niye öğretmediniz oğlum adama?
Alper hocam zaafını kullandım, affet.
Hocam helal olsun vallahi füze gibiydi.
Haydi be Tunga be. Oo!
Oy!
Bravo be. Emir'den iyi ha.
Çok klişe bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İki güzel hareket.
Unbelievable.
Bu. Bu.
Ben de değişik bir şey denemeye karar verdim ya. Farklılık olsun.
Değişik bir şey değil.
Ne ne deneyebilirsin? Düşünüyorum şu an. Bravo.
İstediğime ulaştım.
Topu dışarı atmadığımız bir video olsun ya.
Evet tamam, bu sefer vuruyorum.
Lütfen. Benim hiç öyle videom yok. Hadi.
Şimdi kendi ipimi kendim keseceğim. Kendi sökümü kendim dikeceğim.
yirmi dörtte dört. Böyle devam ederse kırk sekizde sekiz, doksan altıda on altı.
Eğer ben bunu üçte üç yaparsam lütfen arkadaşlar, videolar üç yüz bin dört yüz bin izleniyor. Abone sayısı on beş bin. Bunun mantıksızlığı var. Bu sorunu çözelim. Ben üçte üç yapıyorum, siz de abone oluyorsunuz. Haydi.
Atamaz ki.
Devam et, devam et.
Ağır konuşuyor yalnız.
Devam et!
Çok kötü ya. O
Hareket bile etmiyorum. Bak buradayım.
Kanka bu video buraya gelene bir şey oluyor lan.
Kaleci çok rahat.
Gelişinden anlarım. Yok gene kötü geldi ya.
Güzel deneme.
Sinirlenmeye başladım.
Totem.
Oha, adam moonwalk yapıyor.
Allah ne düşündü ki acaba?
Ne düşündü gerçekten ben de merak ediyorum. Kerem hocam biz bir taktik yaptık, sıra değiştik şu an.
Tamam, mentalimle oynadı. Benim canımı sıktı ya.
Mentalle oynuyorsun, ayıp ama.
Haydi be Emir'im. Benim abone konusu bu arada hani atamadım ama on...
Ya
Kontrpiyede kalmadı.
yok kanka. Bende bugün ayak yok ya.
Şimdi arkadaşlar biz videoyu planlarken bir hafta önceden planı yapıyoruz. O gün geldiği zaman ayaklarımız tam iyi hissetmiyor olabilir. Bunun için bize suçlamayın. Mesela dün çok iyiydi benim ayağım. Ama bugün olmayabilir.
İyi değil.
Bak bu çocuğun ayağı hiç iyi değil.
Allah canımı alsın sızlıyor yemin ediyorum bak.
İşte kaçız bu arada şu anda?
otuzda dört ama on beşi dışarı çıkmıştır zaten rahat.
Seninle ilgileneceğiz.
Ağır konuştun artık.
Bak seninle ilgileneceğiz.
Dataları söylüyorum.
Yo yo böyle konuşmaya devam et.
Devam et.
Herkes, herkes birbirine fake attı. <laughs> Hani kimse gitmeyecekmiş.
<laughs> Gördüm.
Tunga gelsene be.
Tunga bir gel. Bir ekip toplantısı.
Artık teknik taktiğe girmemiz lazım. Şöyle yapıyoruz şimdi bak. Üç top vuruyoruz ya. Dikkat ettiyseniz üçüncü şutlar iyi gidiyor.
Evet.
Üst üste altı tane vuralım. Bir kişi altı tane vursun. Bir tur en azından öyle yapalım.
Tamam, bir sonrakinde öyle yapıyoruz.
Ayağımız ısınsın. İşi halledelim. Ama yine hepsini atamazsak rezil oluruz bu arada.
Hani evet. altıda sıfır yapan varsa da arkadaşlar yorumlarda linçleyin. Ben okeyim. Bu ben de olursam. Toşko hariç. Haydi Tunga. Haydi Tunga. Haydi Tunga.
Geldi gene tay gibi.
Oğlum senin de ayak da iyi döndürüyor ha. Sen şuraya hedeflesen gol olacak ha. <laughs> Bir şey değil mi? Riskli topta iyi kurtarıyor. Yani pozisyonu iyi alıyor.
<laughs> Alena nasıl top oynuyor lan? Hadi Kerem'e sen başlat, yak meşaleyi haydi.
Tamam, yakıyorum meşaleyi, konuyu da başlatıyorum. Sen az önce ne demiştin?
Dans ediyorum, hadi at.
Abi bak çok ağır, hadi. Hadi. Bekle, geleceğiz geleceğiz.
Aha attı. Sinirli geldi attı.
Kızmayın kızmayın kızmayın.
Aynen, toplara sinirli vurmaya gerek yok.
Ya of. Beni linçleyeceksiniz gibi görünüyor. Ya beni linçleyin arkadaşlar. Rezalet.
Şimdi izle ya, yeter.
Rezalet.
Ben futbol kanalıyım. Aa sen de hepimiz.
Yok ben basket kanalına döneceğim gibi gidiyor. Buradan böyle bir sekeceğiz.
Yani bu kadar adamın kaleciliği yeni öğrenmiş bir...
Tüm gollerim ona o zaman hadi.
Tüm gollerin onaysa bir üç gol bekliyoruz Emir.
üç mü?
altı, altıda beş yapacak.
altıda beş bu adam yapsın. Ben kanalımı kapatıyorum.
Emir'i üzerine gelsin.
Oy bana...
Ona geliyor çünkü abi, ona geliyor.
Hocam aklıma o geldi, kusura bakma.
Hala yarası var, üzgün.
kırk üçte beş.
Hazır.
kırk üçte beş iyiymiş. Ay!
Bu ya aklımızda o var ondan. Bravo Emir. Bravo Emir.
Emir yandı.
Bunu daha coştur bizi haydi.
Emir yandı.
Oy.
Bu topta bir şey var. altı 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 altı. Bu çok kötü.
Oh!
Ya abi sayılmaz.
Böyle böyle oldu. Böyle böyle oldu.
Böyle böyle gitti.
Böyle böyle oldu.
Ben bir poşetim.
Alper hocam böyle böyle olmadı mı?
Oldu oldu.
<laughs> İkisinin arasından mı diyorsun? Yok.
Değdi mi?
Al işte.
Biraz bozuldu. Gol olmayacak bu yüzden.
Ya şimdi sinirlendirdin Emir Hoca'yı.
Oo!
altıda beş yapmış olacağım bunu atarsam.
Hadi.
Ben ne dedim ama altıda beş yapacak demedim mi video başında?
Bir şey diyeceğim. Coşar mıyız?
Evet tabii.
Coşarız.
Oğlum Emir çok sert vuruyor. Ben tutamıyorum.
Ay çok kötü, çok kötü. Avut attım. Çık çık çık.
İyi iyi, gol yükünü sırtladı.
altıda dört.
Eline sağlık Emo.
kırk sekizde sekiz böyle devam ederse doksan altıda on altı.
<laughs> Bir tane isabetli bulsa.
Kaç oldu?
Hepsini Emir attı oğlum.
O meseleyi de çözeceğim.
Toşko, aklına onu getir.
Onda da öyle biri yok işte.
Yok mu?
Ya hepsi aldattı da. <laughs>
Aa, Toşko'nunkiler çok daha fena.
En üzüldüğünü getir hocam.
Londra'yı getir.
O biliyorsun ya, kod adı Londra.
Londra'yı bitir. Bir şey değil.
Dur lan vur.
O Alper. Oğlum çok iyi yaptı ha.
A- Alper hocam ne yapıyor?
Gaza geldim.
Onun da aklına o gelmiş olabilir.
ellide sekiz böyle devam ederse yüzde on altı. Çok kötü.
Oy!
Susturacaktın işte şunu atıp ya.
Bu golle susardı.
Jose Mourinho tepkisi vereceğim sana.
Bravo.
Çok temiz.
Hemen. Bir tane daha, bir tane.
Koca götlü olduğumdan dolayı uzak toplarda sıkıntı yaşıyorum.
Uf. Bravo Tunga.
Harbiden bravo.
Bunlar açılıyor ya.
Oo!
Yürü be!
<laughs>
Hocam senin bize topları atman sertleşti, ne oldu, kızdın mı? <laughs> Sinirlendi kale.
Oğlum bu da bir mentaldir. Mesela on gol yiyip devam edebilir misin?
Sen ne adi adamsın ya.
Tunga çok iyisin Tunga.
Bu yaştan sonra topçu mu olacaksın lan var diye.
İnşallah.
Bir İbrahimovic havası var ya.
Var bir hayalimde vur.
Bizim de hayallerimiz vardı ya.
Haydi be Tungam. Bunu yazdın oğlum, doksan. Gol.
Direklerin adamı be. Olmadı be kanka.
Seviyoruz.
Tamam. Şimdi videonun geçtiğimiz elli şutundaki reputasyonumu hemen düzeltmek adına güzel dört tane şut çekeceğim.
Kanka hepsini dışa çeksene böyle.
Ben bir dış deneyeyim harbiden.
Bugün bütün gün dışa çektin oğlum şuradan.
elli sekizde on bir baya kötü.
En az otuz atmamız lazım. Adam kaleciliği bugün öğrendi oğlum.
Bir gün mü? on dakika önce öğrendim.
Bir gol at da görelim lan. Poşetim zaten.
Geliyor Trivela.
Tabii efendim.
Dur bak, dikkatin dağılmasın. Dur şu topu çek, bir tek o varmış gibi serbest vuruş kullanıyorsun. Son dakika Türkiye'nin golü sana bağlı.
Selçuk geliyor.
Çıktık mı ligden?
Selçuk geliyor.
Yok kanka, ben nasıl vurmam gerektiğini biliyorum.
Sert bir şut geliyor.
Ne söylüyorsun?
Benim böyle vurmam lazım.
Bir şey diyeceğim. Şunu fark ettim. Şimdi sen Alper'e dedin ya video açılınca çok iyi. Sen video açılınca kötü diyor. Video öncesi nasıl şut çekiyordun, şimdi nasıl şut çekiyorsun?
Evet ben... Ben bana da bir kamera açılınca bozuluyorum, o düzelecek. Hı.
Onu düşün.
O zaten mutlu adam neyi düşünecek?
Aşkım bu sana geldi. Aşkım özür diliyorum.
Gel, ayrıl, ayrıl.
Ayrılık.
<laughs>
Aşkım bu sana geldi.
Her şutla diyecek şimdi. <laughs> Atana kadar.
Ah.
Ya çok kötüyüm ya. Bugün vallahi bak video başlamadan önce arkadaşlar inanır mısınız it gibi vuruyordum yani. Arkadaşlarım şahit ama şu an bir, bir sıkıntı var.
Ya bir şey, hangi arkadaş şahit ya? Kim şahit?
Ben.
Ulan be. <laughs>
Gel.
Şimdi kaybol buradan.
Hocam hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bu topla bir daha vurmayacağım ya.
Yani bizim şimdi teknikte de bir sıkıntı var Emir hocam. Az önce ayak içiler tutuyordu, şimdi tutmuyor.
Ya bir şey diyeceğim. Evet. Evet. Ya bir de olmuyor. Bazen olmayınca olmuyor.
Olmuyor.
Ama şimdi izle. Üç tane attım ya.
Şampiyonlara Şampiyonlar Ligi topu.
Bir.
Bana rivriv mi dedin?
Hadi şöyle bir doksanları at ya.
Kanka sen ne yaptın Alper, bilmiyor musun ya?
Bu olmaz.
Ağırdı biraz.
Bu olmaz.
Bu topla al gel gel.
Gel gel. <laughs>
Kanka bu topa dokunma Alpi.
Ya <laughs> adam mentalimi paramparça etti.
Bravo be kadın.
Mental ama tersten.
Ya yeter ya. <laughs>
Sana attım Riyaz.
Moonwalk falan yapıyor.
Aha Riyaz vuruyor bir tane.
Haydi Rio.
Geliyorum oğlum.
Ayakkabıyı da.
Oy. Olsun olsun, bravo vuruyor.
Beyler üçümüzden iyi vurdu bu arada. <laughs> Ah lan.
Fatih Terim çöküşü.
Haydi Tungan be.
Oy oy oy.
Lan bu kaçıncı direk? Üç ya da dördüncü direk adamın.
Bu çocuk tehlikeli.
O şutları çeken adam bunu nasıl çekiyor be abim be?
yetmiş dörtte on iki.
Haydi. Haydi Tungan.
Direk mi be?
Bu ne ya? Adam ayağıyla tutuyor hepsini ya.
Haydi. Haydi, Haydi beyler geldi.
Attın oğlum. Oh. Beyler bir hikaye yapalım ya.
Nasıl bir hikaye?
Ne bileyim bir son dakika bir şeyi.
Heh tamam. Evet şimdi Emir.
Kanka bana bir isim söylesen ben vururum ama yayınlamayasın.
O burada atsaydın olurdu diyor.
Olsun o zaman ya. E, Emre Belözoğlu gol atıp ağlıyor.
<laughs> Seni üzmek istemezdim ama hikaye güzeldi. Yazdık, oynadık ama olmadı.
Tunga. Eğer atsaydın, Tunga vurmuyor mu?
Sen de atsaydın Survivor'dan elenmiyordun kanka.
Şampiyon All Star'da.
O zaman
kesin atamayacak.
Acun abi izliyorsan.
Atıyoruz, atarsan All Star'dasın.
Gidemezmişim.
Ya İnsan bırakır, hiç mi arkadaşlığınız yok ya?
Ya gitmesin, ne yapacak, sürünecek orada.
üç hafta takılıp gelecekti. <laughs>
Kanka tatile ihtiyacım var.
Hadi Kerem.
Atamazsan mutluluğun gidiyor, evet.
Benim mutluluğumu kimse elimden alamaz. Alırlar.
O topa vurursan alırlar. O topa vurursan alırlar.
O toptan dolayı.
Sen şampiyon bir adamsın. Sana Şampiyonlar Ligi topu.
Oo, o da Şampiyonlar Ligi topu enayi.
İkisine birden. <laughs>
Oy!
Güzel döndü be.
Üstüne gidiyor ya.
Bir şey soracağım. Aleyna hocam kaçta kaçız?
Çok iyi.
Abi her vurduğumuzu atmak.
Ya bu arada on üç bana göre çok iyi.
Çok iyi tabii ki de.
Ah be hocam be.
Yok kanka ben...
Toşko vuruyor mu?
Hani hissetmez ya insan. Oğlum ben ilk golleri nasıl attım?
Ayağımız bence acıyordu. Şu an acımıyor. Tam tersini söyleyeyim.
Yok şu an acıyor.
Harbiden evet şu an acıyor. Aman ha.
Emir hocam senin hikayeye ihtiyacın yok. Attın girdi baba.
Senin kendin hikayesinden.
Aynen öyle.
Geldi.
Bir tane daha şutun üstüne.
Yapıştır.
At, at. Çok güzel döndü ha.
Girdi gibi sanki bu.
Bak biri yukarıdan gidiyor, biri aşağıdan gidiyor.
Hadi be abi lan yeter, bu kaçıncı direk?
Direkleri yarım yarım sayacağım videonun sonunda.
Ha harbi mi? O.
<laughs> Yok mu şöyle arkaya küçük iki direk falan koysak <laughs> ben onları atsam.
Attı attı. Güzel gerildi.
Oy!
Oy! Bravo!
Oy!
Son on dört şutunuz.
Haydi on dörtte on dört.
Hocandan biraz şutla öğren Alper.
Çok iyiydi Emir, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Unbelievable yani.
Olsun, olsun.
Şu köşeyi bugün atamıyorum nedense ya.
Olsun. Bir sıkıntılarımız var bugün, çözülecek.
Bu böyle olmaz.
Ah be oğlum sen oradan dış mı deniyorsun?
Yok hiç.
Buradan dış gibi duruyor.
Bak o gol diyor, şut diyor.
Ah.
Ay çok iyiydi ama anlıyorum seni, yatıramıyorsun ayağını acıdığından.
Evet evet.
Ulan Alper yine haklı çıkacak diye üzülüyorum ya.
Adam Mustafa Kemal Atatürk gibi ileri görüşlü. kırk top dışarı dedi, dışarı gitti harbiden de.
Gol. Vallahi gol.
Bravo, bravo, bravo.
Gelişinden belliydi baba. Ben gol atıyorum diye geldi. Tunga hocam bir direk daha mı?
Ya abi kafayı yiyeceğim ya.
Oy.
Bunlar olmuyor ya.
Gol be! Oy. Ah be!
Oğlum top yön değiştiriyor ha.
Sert geldi. İnişe bak ah be!
Kaçız şu an?
Son beş şut.
Son beş. Okey.
Atacağı yeri çok iyi kesti.
Ölçtü, biçti, tarttı. Vurdu. Of! İnanılmaz bir kale. Dönen top.
Öğrencinim diye mi?
Haydi.
Abi yok ya ben bunu...
Toşko.
Bu iyi vuruyor aslında da. Beyler son şutumu atıyorum. Zirvede bırakıyorum.
Peki şeyi biliyor muyuz? Kim kaç gol attı?
<laughs> Ben sıfır.
Ben çok attım da.
Geldi. Of, harbiden tertemiz vurdu ya.
Tertemiz. Tertemiz. Tertemiz.
Bravo.
Yoruldum, yoruldum.
Kerem hocam baraj kuralı mı? Daha iyi atar mısın öyle?
Kesin bu arada, bir şey değil mi?
Hadi son ikiyi de at hadi.
Attı attı.
Gol.
Oha. Baba be.
Ya kanka. Kötü gitmiyor yani hani.
Şampiyonlar Ligi finali.
Son andasın ya. Sensin yani. Şu an sahnedesin ya.
Logo burada. Hadi.
Son şutunu asıyor.
Gol. Aa!
Baba bugün bütün direkleri arka arkaya koysana.
Bugün bu kupa bize gitmedi.
Ya yok valla.
Olsun.
Kaç tane attık?
on altı gol attınız da ben çok kötü kaleciyim. Hani
Yok sıkıntı değil.
Hayır hayır hayır. Ben bu kabul etmiyorum. Eğitim eğitim.
kanka bak sen, sen olmasan bu takım No yani.
Teşekkür ederim. Ben zaten hep seni tutuyordum. <laughs>
Her türlü kendine yarıyor ya bu arada.
Evet.
Emir'in her türlü emir karlı.
Tahminin neydi?
Ben maksimum yirmi beş demiştim, o da max demiştim. on altı.
Seni tebrik ediyoruz. Bravo.
Şey, e, biz hakem olmaya karar verdik.
Biz hakemiz.
Artık hakem videoları çekeceğiz.
Bir üç daha çekelim ya. <laughs>
Kalecilik zor. Bu, burası da zor.
Kanka şöyle bir şey var. Sen bir de güneşe karşı oynadın. Hepimizden daha zahmetli bir şey verdin yani.
Bu arada hani böyle çok da şikayet ediyormuş gibi gözükmemek için onu hiç söylemedim de. Güneşten zaten top böyle yarıya gelince ben görüyorum ne tarafa gideceğini.
Doğru.
Yani şu anda yine iyi de bir ara tam ortadaydı.
İyi bir açıymış. Eline sağlık Alp'im.
Ama şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Daha çok atmanız lazımdı yani. Ben çünkü kesinlikle sadece üstüme gelen topları tutabildim yani.
Evet, kesinlikle.
Hani
Şimdi şöyle, bu mesafeden şut çekmek zor. Okey. Ama bir otuz beşi de vardı yani, hani bir otuz beş bulmalıydık yani.
vardı vardı.
Bu bizim hatamız. Öncelikle benim hatam. Emir üstüne düşeni yaptı.
Ben Arda Turan'dım, bir yarım saat şöyle durdum.
Zaten Toşko'dan beklentimiz yoktu. Tunga ile biz birazcık beklentinin altındayız ama yüz şut videolarında da böyle.
Ben beklenti altında kalmadım ya. <laughs> Ben attım gayet üzerime düşeni.
Tamam, ben ben hadi ben her şeyi sorun.
Sorumluluk alınca sıkıntı ya.
Evet.
Sorumluluk almayınca okey.
yüzde on altı abi.
yüzde on altı ama yüzde ellisi dışarıdaydı.
Çok.
Evet, yüzde ellisi de
Vallahi dışarıdaydı.
Söylemiştim.
Burada söylemiştim bunu, bir dönüp bir aynaya bakın. Hadi bu adam sakat, kendini kurtardı.
Ben de kaleciyim.
Sen de iyi attın.
<laughs>
on altının onu on biri sendendir.
sanki öyle bir şey. Bizde adettendir. Kaleci bir tane de vurur.
Aa, kaleci son bir tane vurur.
<laughs> Tamam izleyin şimdi nasıl vuruluyor.
Atarsa var ya. El, eldiveni de bırakmıyor ha.
Böyle tutacağım bu topu.
Atarsa çok epik olur ya.
Hadi ya lütfen ya.
Hiç öyle bir iddiam yok.
Bence atana kadar çekelim.
Haydi Alper.
Ay aman. Oh. Yine ben kaleye tutturduğuma şükür. Onların yarısı kalede değildi.
Ay ben sana bir tane vurmak istiyorum. Beni bizi videoya çağırıp rezil ettin. <laughs> Şaka şaka. Hazır mısın?
Haydi.
Allah Allah.
Ben de bir tane çekebilir miyim?
Abi hepimiz sana atarsak çok komik olur ya. <laughs> Oğlum madem böyle vurabiliyorduk Alper'e niye vurmadık?
Borunuz bana mı kalkıyor beyler? Ben anlamadım.
Tamam, Tunga şimdi video tatlı bitirecek ya.
Bak uçmalık yerde bıraktı.
Uh.
Sen niye dua eder gibi gidiyorsun topa böyle?
Kanka dua ediyor çünkü gerçekten.
Yapacak bir şey yok.
Benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Dışla gol mü?
Adam ayak dişini bu kadar seven bir insan görmedim ben ya.
Gol lan!
Abi hazır vakit varken sen Quaresma ol.
Ben Quaresma olacağım.